Bakayım suya. Bakayım suya reis. Nasıl suyun? İyi mi?
Süper. Süper.
Evet. Emrah Bey çık bakalım nasıl çekiyor. Beğendin mi Emrah Bey?
Süper. Ne kadar güçlü motor takarsan çalıştırıyor.
Takabilirsin. Evet.
Harika bir sistem. Öneririm. Çok şeyler denedim ama tek bunda başarılı olabildim. Aküden direkt elektrik alıp motor çalıştırmayın. Böyle bir sistem kurarak gün ışığında sürekli suyunuzu elde edin.
Evet. Bizim de Emrah Bey'in bu şelalesi orayı basacak. Oradan aşağıya havuzuna.
Değil mi oğlum?
Panellerimiz de burada. Panellerimiz burada.